Ben karalı sevindim. Akşam bakma, şu ben sizge toy tekstip koyup çıkıyordu be karal. bu ne minit ha? Bu sizden uçluğa vaktinizde, uyuğa vaktinizdikinin akıllı bırak geldiğinizi düşündüm. Oy Rasma! Bana işin ne Oy ne geçinim ben? Şu pak muhabbetimde sizgilem atıverdim de be. bolsan, ne paklıklığınız için? Vay oğlum siz ki ha? Zaten çaylı kızını yakışık görür müsünüz? Yani akıllı kızını mı? Ben şu çaylı kızını yakışık Akıllı kızını yakışık görmeyeyim sizinle yakışık görmeyi de söyleyeyim Oy, ne kadar ya?